Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox'ta Wild West oynayacağız arkadaşlar. Wild West ne ya? Bir şey işte. Allah kastı. Şöyle arkadaşlar gidelim. Gidelim. Aha, tren. Tam soyguncu var orada. Hemen soyguncuyu alamaya gidelim arkadaşlar. Oyunda ben biraz aha. <coughs> Ah. Aha yanlış. Şimdi aklıma geliyor. Kafanı vuracağım. Bıçak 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 bıçak. Gel lan buraya. Sen bırakır mıyım lan? 4. Hop. Yakalayamadım. Hop. Buldum buldum buldum. Adamı kaybedemem. Adamı kaybedemem. Kalk kalk. Nerede o? Nerede? Ya. <clears throat> Vuramadım. Vallahi vallahi vuramadım. Şimdi kafana vuracağım onu. Oğlum bak bir görebilsen. Nasıl revolver'ı. Arkadaşlar oyunda ben biraz güçlendim. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar yani para kazanmak için biraz yani araştırdım. Yani normalde oyun çok gibiydi ona göre. Ama yani şimdi çok güzel oldu yani. Yani para kasma taktiği hayvan öldürüp et kasmak. Aynen hayvan öldürüp et kasmak ya da madencilik yapmak. Yani B'ye bastığınızda size revolver veriyor bedavadan. Sonra öyle yaptığınızda böyle clothing shop falan var. Siyah oraya satıyorsunuz işte. Ben şimdi göstereceğim. Şimdi madene gideceğim. Madene gitmek için de atım da bu arada çok güçlü. Allah çarptım. Kalk lan. Yok yeniden kalk. Koş. Space'e basılı tuttuğunuzda ama durmanız koşayım ya. Space'e basılı tutacaksınız arkadaşlar. O zaman da zıplıyor. Koşalım koşalım koşalım. Nerede o madenci? Ben valla Hunter'ı siz kendiniz yaparsanız çünkü hayvan bulmak zor. Aslında yani şey yapabilirim. Bakın. Orada. Buradan da görev seçebilirsiniz. Şey seçeceksiniz. Ve buradan gideceksiniz. Evet, atı çağıralım.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve arkadaşlar elmas diye bir elmas var ama yani elmasın ismi değişik. Orada Roblox'ta gördüğüm en iyi oyunlar Arsenal ve bu Wild West. O ismini ben yazarım ya şeye. Cowboy oyunu yani. Yani sniper var bakın. Bir de Scar'ım vardı, ilk rifle. Onu da yani bankaya koyuyorsunuz. Bankaya gidiyorsunuz. Bankaya koyuyorsunuz onu. Ay bankada ben torcum vardı. Torçla ateş böyle şeyleri gösteriyor. Ve arkadaşlar bu oyunda elmaslar nerede diyeceksiniz. Torcunuz varsa şurada bakın gözüküyor. Buradan böyle girip biraz zor buldum ama bu sefer iyi buldum. Bakın burada hep çıkıyor bu arada. Ben hep bekleyip bekleyip kömür almıyorum ben. Üçüncü pickaxe'i falan aldım. Arkadaşlar yani YouTube'a Wild West yazın. Yani YouTuber'lara bakın. Roblox YouTuber'larına. Wild West yazdığında zaten çıkar. Yani büyük ihtimal çıkar. Yani aşağılara biraz inin. Buluyorsunuz böyle videolar. Öğreniyorsunuz. Ben öğrendim de yapıyorum. Bugün başladım, dün başladım zaten böyle kasmaya. Deli gibi para geliyor. Yani her zaman gidip şey yaptığınızda bayağı para geliyor. Burada buradan geri dönmenize gerek yok. Şurada suyun akarsudan gidebiliyorsunuz. Çıkabiliyorsunuz. Zaten oraya da yakın. Sonra silahçıya da bir market ama marketi ben bilmiyorum. Ben hep silahçıya satıyorum. Silahçı da yani sayılıyor. Çantam dolana kadar yapıyorum. Belki videoyu biraz sonra kesebilirim. Çünkü biraz uzun sürüyor. Hadi kıralım, kıralım. Bir de odun kırma var herhalde. Ben onu ilk denemedim. Belki bu videoda deneriz ama yok ben denemem. Çünkü yani sonra para kazanırım. Allah. 10, 5. İlk olarak revolver alıyorsunuz. Ya biraz sonra at alıyorsunuz. Sonra böyle marketlere giriyorsunuz. Clothing shop falan. Oradan bedavadan kazma veriyor size ama benim gibi güçlü değil. Ama güçlüleri kendiniz alacaksınız. Sonra geliyorsunuz bunları kazıyorsunuz. Ama birinci seviyede sadece kömür kazabiliyorsunuz diye biliyorum ben. Ben 3'teyim herhalde. 3'te zaten 3'te bunları alabilirsiniz. Allah. İpi de 200 liraya. Ben zaten çok şey yapmıştım bu oyunda. Of bak yine saçım. Bu oyunda bayağı üzülmüştüm ip alamadım diye. İsmi de Lasso. Ona yani almak için bayağı zorlandım.
Sonra şunu da yani bakın Deposit diye bir şey arkadaşlar. Bazen diamond çıkıyor içinden. Bakın bize ruby çıkmış. Burada copper. Burada zinc ore. Ben valla İngilizcem pek iyi değil ya. Yani o yüzden İngilizce birisi varsa Türkçesini yorumlara yazabilir. İsterse de yazmaz yani. Ne yapacağız ki sonuçta, değil mi? Hadi bakalım. Bu arada az kaldı herhalde çanta. Şey doldurma. Dolduğunda zaten başka yere düşüyor. Onları alamıyorsunuz. Başka bir adam gelip alabiliyor. Yani arkadaşınız da güzel oynayacak bir oyun ama oyunu biraz öğrenip arkadaşınıza öğretmeniz lazım. Biraz karışık bir oyun. İpi ama bedava verseler güzel olur. Yani ipi bedava verme. Aha. Çantam doldu. Bakın yere düştü az önce. Bakın dolmuş. İçi bak içeride. Şurada bak. Orada. Şimdi gidelim. Orada ben bu sniper'ı çok sevdim. Daha birkaç önce aldım. Biraz önce aldım. Bir de Scar'ım vardı. Onu da bankaya koydum. Banka var böyle. Orada soygun da yapabiliyorsunuz. Arkasına giriyorsunuz. Orada soygunu yapıyorsunuz. Orada buradan çıktığınızda daha kolay. Öteki taraftan dolaşmayın. Bu arada bu hatta 4500 TL. Ben işte hep maden yapa yapa aldım. Hiç diğer işlere karışmadım. İlk başladığımda soygunculuğa girmiştim. Ama soygunculukta çok hızlı yakalıyorlar arkadaşlar. Bir de burada görevler var. Hemen bunu söylemiştim. Normalde ilk 25 para veriyor, sonra yükseliyor. Ben de anlamadım. Ben miner'ım değil mi? Miner seçelim mi? Uhu, silver mı? Vallahi ben silver. Arkadaşlar, Clothing Shop, Gun and Ammo. Ben buraya satacaksınız işte. Bakın buraya sell loot deyip F'ye basıp bakın 700 ya biraz para verdi işte ama bazen 1000 falan veriyor. Ben hiç kömürlere bulaşmıyorum. Burada da böyle Robux eşyalar var. Bakın. Clothing Shop'tan bedava bir şey. Buradan bedava bir şey alamıyorsunuz diye biliyorum. Bir de genel şeyden ne alıyorsunuz? Dur bakayım. Bedava. Pickaxe. İşte bunlar da baltalar. Balta yani belki sonra alırım. Burada bıçak aldım ben. Torch aldım işte. Nereye koyacağınızı da göstereyim. Dürbün falan var. Alabilirim aslında. Param var.
Bu kadar. Bakın arkadaşlar, şurası banka, şu işaretli yer. Odunculuk da yapabilirsiniz yani siz kafanıza göre. Ya yani soygunculuk da iyiseniz soygunculuk yapın. Yani 300 para alıyorsunuz ama yani bu 1000 veriyor gördüğünüz gibi, bazen 700 veriyor. Yani normal bir vatandaş olmak daha iyi. Bakın arkadaşlar, burası şey ya, arkasına girip şöyle arkasına girip burada burası pick lock dediğinizde bu arada kapı açılıyor. Ve alarm çalmaya başlıyor. Yani burayı açıp sonra adamlar sizi öldürecek. Öldürdükten sonra yeniden gelebilirsiniz ama yani ben pek önermiyorum. Bakın arkadaşlar, bankaya böyle tıklıyorsunuz. Burada Scar'ım var. Scar yani. İsmini değiştirmişler. Burada torcum var. Şimdi ne yapsak? Bir hayvan arayalım ya biraz. Keşke uyuma diye bir şey olsa. Akşamları hiç göremiyoruz. Ama dur, torcumu alabilirim. Evet, torcumu alırım. Bunun yerine bıçağımı bırakacağım. Bıçak da iyi, 50 TL, çok ucuz. Yani ama yani bilmiyorum ben. Pek şey yapmadım. Allah bak yeniden kim falan. Çok zor. Çok akşamları hiçbir şey göremiyorsun zaten. Burada da zaten nasıl yapacağınızı gösteriyor. Bu arada ben bu kıyafeti nasıl yaptım diye sorarsanız T basıp buradan böyle ben şuradan suitlere bastım. Birinci suite'i giydim. Şöyle bir maske giydim bir de. Maskeler nerede? Burada mı? He. Şunu giymişim. Bir de yara izi yaptım. Bu ne lan? Bunları görmedim ben. Bunlar ne böyle? Oo, oo, oo man. Ohoho. Tamam, yeni tipim böyle. İsim vermek için tabii ki bu. Bakın yara bandını seçmişim bir de böyle. Yara bandı çok güzel. Şimdi tamam, buradan çıkabiliriz. Yeni tipim nasıl bakayım? Üf. Güzel. Şimdi gidip biraz hayvan avlamaya gidelim. Akşamları ayı çıkıyor. Bu arada şu şeylerden fazla deperseniz, ata vurursanız topu, bakın bastım bir daha, bir daha bastım, yaralandım. Bir daha basarsam ya da bir daha basarsam iki kere ha, dur. Bastım, bir daha bastım ve düştüm. Yani bu atı kendi kendine kalkıyor ama yani hiç tam sabah oluyor. Hiç beklemenize gerek yok. Yeniden çağırıyorsunuz. Böyle gelme şeyi vardı. Bende biraz internet kötü herhalde, o yüzden çok kötüleşiyor bazen. Hadi bakalım. Hayvan bulmaya çalışıyorum. Bu arada sniper'la kafasına bir vurdum mu tek atıyor. Ben denedim bu arada yani. Sniper'ı daha bugün aldım. Az önce aldım hatta, video dışı. Uzun zamandır da video atmıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olursanız bir dakika.
Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bunu da nasıl yapıyorsunuz derseniz durup space'e basılı tutuyorum. Bunu bir kere basmak da yeterli. Bir de şöyle C'ye basarsam yavaş yürüyor. Böyle yürüyor ama yani şey yaparken böyle soygun yerinden geldiniz. Şey gidiyorsunuz böyle yavaş yavaş gideceksiniz. Bence yani ben öyle yapıyorum. Bu arada soyguncular da uzaktan bayağı hızlı öldürebiliyorsunuz. Bakayım. Sabah oldu ya. Bıçak da işe yarıyor. Yani adamlar beni bıçakla öldürüyordu. Bugün de onu da bugün aldık. Bir kez bir tane adam beni öldürdü. Koştum, madene girmiş. Madenden kafasını gördüm. Kafasını bir vurdum sniper'la. 10 para. Aha bak burada vardır hayvan. Burada %100 vardır. Ya geyik vardır ya boğa vardır. Evet. Aha aha ayı. Bakın ayı arkadaşlar. Dur göstereceğim. İn şunu, in şunu, in. Orada böyle yapmak için de V'ye basıyorsunuz. Bakın. Bak bak. Bak. Bir tane. Allah geliyor. Lan çok hızlı geliyor. Nerede bu? Vallahi geç, vallahi geç. Bu arada bakın sizi öldüremezse şey yapın. Ayının gitmesini bekleyin. Sonra yerden kalkın. O sizi ölü sanıp gidiyor. Ama hemen kalkarsanız sizi yeniden öldürüyor yani. Bakın şeyi çıktı. Derisi çıktı. Hadi bakalım. Böyle hayvan kesip onu silahçıya yeniden satabiliyorsunuz. O PvP'm düşüyor hemen silah. PvP düştüğünde herhalde adamlar bana saldırabiliyor. Çünkü öyle biliyorum. Böyle geyik mi gördüm ben? Yani böyle yerlere gelip böyle bir aha boğa. Boğa buldum hani. Burada uzaktan yaptığınızda bazen de yanınıza gelmiyor diyecektim, geliyor. Kaç! Bas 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 bas. Bakın. Bekleyeceğim böyle, o gelecek. Kalktım. Önce C'ye basıp. Orada C'ye basıp yaklaşıp öldürebilirsiniz. Bak kapısını öleceksin, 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 öleceksin. Dam! Bakın bu sniper çok iyi. Scar'la ben biraz zor tutturuyordum ama Scar yani iyiydi. Scar da yani kullanabilirsiniz. İyi vuruyor bak. Bismillah! Atlamış şu, atlamış şu, kaç! Ha saldırmıyor. Oğlum çok korktum lan. Şşt! Alo. Bunlar gerekmiyor mu lan? Oğlum bunlar bu çok güçlü ya. Bakın bazen böyle bakta kalıyor. Duruyor yani. Ha yeniden deri çıktı. Mükemmel. Bu ne oğlum, ben neyim ya?
Ama yani bence madencilik daha kolay çünkü yanınızda oluyor. Bu etleri de satabilirsiniz. Ama ben şu an biraz avcılık yapacağım çünkü her zaman oha 15 dakika geçmiş. Ben şimdi baktım. Arkadaşlar yani çünkü her zaman madenci oluyorum. Allah bismillah. Kaç kaç. Bas. Lan lan. Ayı mı geliyor? Ne oluyor oğlum? Deprem oluyor. Ah! 6 can. 6. Oğlum, 6 canım var lan. Oğlum bak sen oraya yat. Yat otur iç su iç. Al lan. Bu etleri pişirip yiyebiliyor musunuz bilmiyorum yani. Bir tane videodan görmüştüm. Pişirip ama hiç göstermemişti. Söylemişti sadece. Oğlum bu at nereye gidiyor? Valla şu oradakine dalarım ben yani. Ölürsem ölürüm yani. En azından şeyde değil. Dur lan. Onun gerçekçiliği çok iyi. Şuradan bir adam mı sıktı? Hep birisi oradan ok attı. Orada ok da çok pahalı. O. 17. Koş koş koş. Koş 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 koş. Bu ne lan? Bison ne lan? Aa Street Fighter'daki Bison geldi lan aklıma. Lan hırsız. Ben bu arada kendi kendine doğdu gördüğünüz gibi. Bu da bir şu hırsızı da yakalayabilirsem. Sonra kendimi reset Allah. Ya çok shift'e bastığınızda da böyle oluyor. Sniper çek, sniper çek, sniper çek. Bassana. Yavaş mı kalıyor? C'ye bastığınızda yavaş oluyor ya. Koşarken biraz gıcık oluyor. Aha. <clears throat> Revolver çek, revolver çek. Vurdum. Parayı almış gidiyor bakın. 3 3 3 3 3 3. <clears throat> Abi lasso. Lasso! Seni bitireceğim ya. Bitireceğim. Bak bak. Bak bak vurmaya çalışıyor. Aha. Hadi be. Durmam lazım. <clears throat> Oğlum yakalasam. Hadi biteyim lan. Ne haber be? Evet arkadaşlar. Bir canımız var. Biz ölelim. Ölelim.
He, ölmek yok lan bunda. Kendimiz ölmek istiyorum ben. Buradan bir yerden atlasam. Olur mu? Buradan falan atlasam. Öldük. Bu arada bunlar saçılıyordu. Umurumda olmayacak. Ben bunu 20 dakikada bitiririm inşallah. Bu şehirde dolaşalım mı? Şuradan şerif oluyorsun. Şerif olur mu? Ama ne dönüyor burada ya? Bakayım. Şerif oldu. Bakayım. Unuttum. Ama şerifleri bazen pataklayabiliyorlar. Hapishane. Şerif çok kısa. Varsa ben de o halletme. El koyuyorum lan. Ota el koyuyorum dedim Allah. Lan! Lan şeref. Lan! Bak bak adamlar beni kaçırıyor. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım et. Yahu. Sen de öleceksin.
Tekrardan dondurma.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Git ya git. Git.
Aa, böyle bir işler
Ya git. Allah Allah. Sessiz olacağız, sessiz olacağız diyorlar. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bir videoyu sessiz çekemiyorum oğlum ya. Oğlum ben. Çok sinirlendim ben. Kimi aranıyormuş? Böyle birisi aranıyormuş. 4, 13 TL. Aa, benim video dışı vurduğum adam madendeki adam suçluymuş. O yüzden bana para geldi. Eşek eşek. Eşek bu arkadaşlar. 100 parayla eşeği alıyorsunuz ama eşek pek işe yaramıyor. Onun bir sonrasını alın bence. Ha, videomuz bitmiş. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.